Merhabalar, Rusça derslerimize hoş geldiniz. Geçen bir önceki videomuzda bahsettiğimiz birinci çekimlerden sonra şimdi ikinci çekimleri yapacağız eylemlerde. Birinci çekimlerimizde şöyle bir hatırlayalım hemen. Nasıldı? Yu, yeş, yet, yem, yete, yut diyorduk hatırlarsanız. Читать eyleminden yola çıkmıştık. Мягкий знак ve T atılıyordu. Я читаю. Ты читаешь. Он, она читает. Мы читаем. Bakınız, buralar hep aynı. Вы читаете. Они читают. Читая kadar hepsi aynı. Sonra ekler geliyordu hatırlarsanız. Bunu ezberlememiz gerekiyordu. Birinci çekimde çekilen bütün eylemler aynı şekilde oluyordu. Fakat ikinci çekimde çekilen eylemler çok farklı birbirinden. Onları anlatmak istiyorum şimdi. Bunu hatırladıktan sonra ikinci çekime dönelim. İkinci çekim olarak en sevdiğim örnek, şöyle ikinci çekim yazalım. Говорить. Говорить konuşmak demek. Bakın burada da T мягкий знак gidiyor ama İ ile biten, at, yat değil, İ ile biten bir eylem olduğu için я говорю. Yine U geliyor ama farklı olacak diğerleri. Ты, yem, yeş, yet geliyordu ya, şimdi öyle değil. Говоришь. Ты говоришь. Bakınız iş geldi bu sefer. Yeş değil de. Он, она говорит. Мы говорим. Aslında farklı olan sadece i'ler farkındaysanız. U, мягкий знакla ş'si, t'si, m'si hep aynı. Вы говорите. Они говорят. Bakınız yut vardı orada, burada yat var. Они говорят. Hemen başka bir eylem daha anlatayım size. Писать. O da çok güzel değişiyor, çok farklı değişiyor. Писать eylemi.
Tamamen değişiyor arkadaşlar. Я пишу oluyor. Я пишу. Yani T, M, zna, at işte sonuna U getir olmuyor burada maalesef. Я пишу. Ты пишешь. Он, она пишет. Мы пишем. Вы пишете. Они пишут. Az önceki eylemden de gördüğümüz üzere bayağı farklı. O yüzden biz bunları ikinci çekim diyoruz. İkinci çekim eylemler ezberlenmesi gereken eylemler. Bir tane daha eylem yazacağım. Pisat yazmak demekti bu arada. Я буду писать. Другой глагол. Смотреть. Смотреть seyretmek, izlemek demek. Televizyon seyretmek derken я смотрю телевизор deriz. Смотрю bakın anladığımız gibi. Смотрю. Vurgu yu'da. Я смотрю. Ты смотришь. Nasıl oldu arkadaşlar vurguda fark ediyor musunuz? Ты смотришь. Vurgu O'ya geldi. Смотришь dedim. Он, она смотрит. Мы смотрим. Вы смотрите. Hep O'da vurgular farkındaysanız. Они смотрят. Evet. Bu da televizyon seyretmek demekti. 2, 3 tane eylem öğrenmiş olduk. Neydi bunlar? Говорить, писать, смотреть. Vurgularına da dikkat ederseniz okurken hep beraber tekrar edelim. Я смотрю, ты смотришь, он, она смотрит, мы смотрим, вы смотрите, они смотрят. Evet, ikinci çekim eylemlerimiz de böyle.